Merhaba arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Nvidia GeForce Now nedir? Nvidia GeForce Now bizim gibi ülkesinde donanım fiyatları çok pahalı olan, oyun oynamayı seven insanlar için çok büyük avantajdı tabii bizim kafamızda. Ama bu avantaj fiyattan sonra, yani fiyatlandırmadan sonra çok büyük bir hüsrana uğrattı bizi. Çünkü fiyatlar çok pahalı. GeForce Now'ın amacı sizin kendi evinizdeki bilgisayarınızdan, yani bilgisayar bile olmasına gerek yok, ekranınızdan e, uzaktaki bir ana bilgisayardaki yüksek donanımlı bir bilgisayara bağlanıp istediğiniz oyunu indirip istediğiniz yükseklikte, yüksek çözünürlükte özellikle oynamanıza yarayan bir uygulama olacaktı. Yani sen oturduğun yerden, tabletinden Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi en yüksek çözünürlükte oynayabilecektin. Sadece tabletinden. Yani tablete bile gerek yok ya. Sadece ekrandan bile olabilir yani. Monitörden bunu oynayacaktın internete bağlanıp. Ama gelin görün ki Nvidia Turkcell'le olan anlaşmasında fiyatı açıkladı ve çok pahalı. Fiyatı ekrana koyuyorum. Yani bizim için çok pahalı. Diğer ülkelerdeki fiyatlandırmaya baktığınızda fiyatın ne kadar yüksek olduğunu zaten göreceksiniz. Ekran kartı fiyatları, diğer donanım fiyatları bu kadar uçmuşken biz böyle bir şeyin geldiğine çok sevinmiştik. Hani işimize yarayacaktır diye. Hani on T L, beş T L gibi fiyatlar bekliyorduk ama yetmiş beş T L gibi bir fiyat gelince, yani GeForce Now'ın aylık abonelik fiyatı yetmiş beş T L. Bu çok pahalı. Yani bunu kimseye alacağını zannetmiyorum ben. Tabii şimdi donanım fiyatlarıyla falan karşılaştırdığımızda fiyatlandırması normal gibi geliyor. Ama diğer ülkelere de baktığımızda diğer ülkelerde fiyatlandırma ucuz. Tek Rusya hariç. Rusya'da bir tek fiyatlandırma bizden daha pahalı görünüyor. Turkcell bunun için diyor ki Nvidia GeForce bizim istediğimiz fiyata çekmedi. E, anlaşmada daha yüksek fiyattan tuttu. Biz hani anlaşmaya çalıştık. Daha az fiyat verdirmeye çalıştık ama maalesef Nvidia GeForce'un verdiği fiyat bizim verdiğimiz fiyatla e, uyuşmadı. Biraz pahalıya anlaştık diyor. Ulan bu nasıl fiyat vicdansızlar? Biz oyun oynamayalım mı? <laughs> Allah Allah. Delirttiniz lan bizi. Yani bu çok üzücü. Bakalım zaman ne gösterecek. Tutacak mı tutmayacak mı Türkiye'de? Yani bizim arkadaşlarımız maalesef alıyor yani böyle şeyleri. <laughs> Çok da önemli değil. E keşke daha ucuza alabilseydik biz de. Ulan olan yine bize oldu be. <laughs> Biz niye havalandık ki yani? Bu miningçiler oraya da bağlanmanın bir yolunu bulurdu. Başlayacağım lan artık mininginize. Yeter be! Nvidia GeForce Now gibi bir teknolojiye sahip olabileceğimiz için ilk başta ben sevinmiştim. Çünkü niye? Bizim çevremizde gördüğümüz çocuklardan, küçük çocuklardan bahsediyorum. Birçoğunun evinde bilgisayarı yok ve işte internette yorumlarda okuyoruz. Hepsi diyor ki işte biz de bilgisayar sahibi olmak istiyoruz. Bizim de iyi bilgisayarımız olsun da biz de yani arkadaşlarımızla beraber vakit geçirelim istiyoruz diyorlar. Yapmak istedikleri şeyleri iyi bir bilgisayar aracılığıyla yapmak istiyorlar. Bunun avantajı da çocuklar arasında şöyle: ailelerinin düzgün bir geliri olmamasına rağmen iyi bir bilgisayarda işlem yapabileceklerdi. Uzak ana bilgisayara bağlanıp sanki kendi bilgisayarıymış gibi o bilgisayardan işlem yapabileceklerdi. Bu çok avantajlı bir durumdu ve belirli, yani işlem derken bu oyun, yani oyun oynayabileceklerdi. Çağımızda zaten artık oyun oynamayan kimse yok. Herkes oyun oynuyor. Bizim çocukluğumuzda biz oyun oynadığımız için bize kızardı anne babalarımız da. Şimdi herkes oyun oynuyor yani. Onlar da oyun oynuyor şu an. Anne babalarımız da Birçoğu oyun oynuyor. Yani çok büyük avantaj sağlayacaktı yani buna uygun fiyat gelmesi ama uygun fiyat gelmedi. <laughs> Gelirinin iyi bir kısmını buraya yatıracak anne baba. Çocuklar da maalesef hani seviniyordu böyle bir şeyin olacağını ama çocuklar da artık ulan bu çocuklar sevinmesin mi? Sevinmesin yani. Ya koysana kardeşim şuraya şu fiyatı on liradan, on beş liradan, beş liradan insanlar yararlansın. Ne lan yetmiş beş lira öyle? Ya koy. Önce bir ayağımız alışsın. Gelelim böyle bir kullanalım, alışalım. Bir sene sonra yap otuz lira, elli lira, yetmiş lira ya. Allah Allah. Gelir gelmez daha ne olduğunu bilmiyoruz. yetmiş beş liraya çakmışsınız buraya. Ayıp be. Zamanının büyük çoğunluğunu çalışarak geçiren, yaz tatilini çalışarak geçiren çocuk nasıl versin o yetmiş beş lirayı ha? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hardpoint contested. We've lost the hardpoint. Hardpoint identified. Hardpoint is secure.
Enemy trophy system down.
Nasıl gördün ya beni? Aa. Ah, çok güzel pozisyonum vardı. Yazık oldu. Ne oldu lan?
Oyun geri atıyor. Ping var herhalde.
Deploying prox mine.
Hardpoint contested. We lost the hardpoint.
Your proximity mine has been destroyed.
Hardpoint locked down. Contesting hardpoint. Enemy napalm strike incoming. Hostile spy plane established overhead. Hardpoint located.
Removed enemy field mic.
Hardpoint is secure.
Come on.
Hardpoint lost. Enemy cruise missile launch detected.
Bana attı ya. Sana senle bana attı. <laughs> Şanslı ya. Bu sefer vurur beni.
Başka bir şey yapmıyorlar abi.
Field mic taken out.
Net call. Hostile air patrol detected.
Spy kills.
Hardpoint is secure.
Grenade out.
Daha atlamam orayı.
Hardpoint lost.
<laughs> Orkun çok kötü öldün ya orada. Of of be.
Oğlum adam hep aynı yere gidiyor. Hep aynı yere gidiyor ya.
Ee,
Öldürüyorum, hep aynı yere koşuyor. Baksana.
Bak.
Shooting.
Spy plane standing by.
Hani öldürüyorum öldürüyorum aynı yere gidiyorlar.
Artillery awaiting target coordinates.
Bak bak şov yapıyorum.
Hardpoint is secure.
Hits da.
Sniper'ı kasıyor herhalde.
SAM turret attacking your spy plane.
Yoksa bu kadar mal olamaz.
Hardpoint lost. We are losing the advantage.
Spy plane mission timeline halfway check. Contact with spy plane lost.
Hardpoint identified. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. We are in the lead. Hostile care package inbound. Hostile spy plane established overhead. Cruise missile inbound. Enemy counter spy plane inbound.
Hayda.
We've lost the hardpoint.
Hostile marksman. Frag out.
<laughs> Ben vurdum.
Hardpoint locked down.
Thank me later.
Hardpoint identified. Hardpoint is secure.
Hiç beğenmedim bu silahı ya.
Contesting hardpoint.
Köpek gibi sekiyor.
Şey full perk var ya, onu kullan da bari.
Hardpoint lost.
Ben onunla şey aldım ya. Perk aldım. Yani normal ikili perkleri aldım.
Hmm.
Silahı güçlendirmedim yani.
Sending frag grenade.
Ama çok sekiyor ya.
Hostile field mic destroyed. Disrupted gas. Throwing frag grenade. Grenade out.
Stay on mission, D G I. We have this. Hardpoint locked down. Contesting hardpoint. We've lost the hardpoint. Hostiles have captured the hardpoint. Hostile spy plane established overhead. Multiple hostile spy planes detected.
Şeyi kullan ya. Groza kullanabilirsin bak, çok güzel.
We have lost the lead.
Hem
A R'leri öğrenim dedim de X M dört kullanıyorum işte.
hem ha, ya Groza da A R de hem çok hızlı hem de çok yüksek damage'i var, hem de çok stabil atıyor yani.
Enemy destroyed.
Hardpoint locked down.
Silahta her bok var.
Hardpoint lost.
Haydi bre.
Frag out.
Abi ne kullanıyorsun sen? Neyle sıkıyorsun? Ne silahın?
Hardpoint located. Enemy napalm strike incoming.
Buradalar, burada çöldeler hepsi, gel. Baksana başka yere gitmiyorlar.
Arkada. Bir tane arkada var.
Ben neye öldüm lan?
Hostile spy plane established overhead.
Ya neredesin oğlum ya? Tipe bak ya herifin. İki saattir adam arıyorum ya orada. Öldüm ama.
Şey ya, tam çöl faresi gibi oynuyorlar hepsi.
Aynen.
Bak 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 bak.
Hardpoint identified. That is a fail, D G I. All survivors R T B.
Hostiles have trophy capability.
They've taken this.
Nasıl fail lan?
Aus dem Staub machen.